Mutlu akşamlar diliyorum sevgili seyirciler. Galatasaray Televizyonu YouTube kanalından herkese merhaba. on dokuz sıfır beş ana haber bültenimizle karşınızdayız. Bu akşam da yine dop dolu bir gündem sizleri bekliyor. Günün gelişmelerini aktaracağız efendim. beş Şubat Çarşamba gününde gündem bir hayli yoğun. Galatasaray'ımız Mario Lemina ve kulübüyle transfer görüşmelerinin başladığını açıkladı. Hemen o açıklamayla ana haber bültenimize başlıyoruz. Sevgili seyirciler, profesyonel futbolcu Mario Lemina'nın transferi konusunda futbolcu ve kulübü Wolverhampton'la resmi görüşmelere başlanmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur diyor Galatasaray Spor Kulübü'nün yaptığı paylaşımda. Ve Mario Lemina yeniden İstanbul'da. Az önce Galatasaray YouTube katıldan ilk görüntüleri sizlerle buluşturmuştuk sevgili seyirciler. Mario Lemina İstanbul'a geldi. Çok da mutluydu. Şimdi sizleri görüntülerle baş başa bırakalım.
Lemina İstanbul'da Galatasaray taraftarlarıyla birlikte sevgili izleyenler. İstanbul'da Galatasaray taraftarlarıyla birlikte işte Galatasaray taraftarları. Evet, burada arkadaşlarımız fotoğraf da alacak. Şöyle bir kenara geçelim Sedat. Galatasaray atkısıyla birlikte sevgili seyirciler, Mario Lemina İstanbul'da, taraftarlarımız işte üçlü istiyor Lemina'dan. Üçlüyü birlikte dinleyelim. Lemina İstanbul'da. Did you miss? Did you miss this feeling?
So much, so much. I love them so much. They know, they know I'm gonna give everything on the pitch, and they deserve it. When you see that, they deserve it. I'm so happy to be back home. So happy. I'm really happy, really happy. It was a dream that wasn't like a story unachieved, as I said. And I'm, I'm, I'm back. I wanna achieve a lot with these, with these guys, with the, with the club, and I hope we're gonna do well.
And do you do you have the message for the Galatasaray fans?
I've seen all of them, and uh, I was really excited to come. They know all, all love, all, like oh, I'm in love with this club, with this, with them. They give me a lot last time when I came, and I'm gonna give them back.
No problem.
Lemina sevgili seyirciler, ilk sorduğum soruda bu hissiyatı özledin mi diyeydi. Lemina bu hissiyatı çok özlediğini, harika hisler istediğini belirtti. Şöyle bir kenara geçelim, kenara geçelim. Sedat yürü. Kameraman arkadaşım Sedat Kutlay, Lemina ile Galatasaray taraftarlarını sizler için ekranlara getiriyor Galatasaray YouTube kanalında. Galatasaray katıl üyelerine özel harika görüntüler sevgili izleyenler. Lemina için Galatasaray taraftarları müthiş bir sevgi gösterisi.
İşte müthiş görüntüler. Lemina İstanbul'a geldi sevgili seyirciler. Galatasaray taraftarıyla da bir araya geldi. Belli ki çok özlemiş zaten. Ve bu görüntülerini de Galatasaray YouTube katıldan sizlerle buluşturmuştuk ve havalimanından çıkış görüntüleri de şimdi ekranlarınıza geldi. Sevgili seyirciler, Galatasaray'ımız yarın Türkiye Kupası C grubu ikinci maçında saatler on altıyı gösterdiğinde Boluspor'a konuk olacak. Haberimizin detaylarıyla şimdi sizleri baş başa bırakacağız.
Aslan Kupa'da Bolu deplasmanında Galatasaray'ımız Ziraat Türkiye Kupası C grubu ikinci haftasında Geosis Boluspor'la karşılaşacak. Bolu Atatürk Stadyumunda oynanacak müsabaka Perşembe günü saat on altıda başlayacak. Müsabakayı hakem Yiğit Arslan yönetecek. Arslan'ın yardımcılıklarını Deniz Caner Özaral'la Egemen Savran yapacak. Maçın dördüncü hakemi ise Hakan Kaçar olacak. Galatasaray'ımız Türkiye Kupası'na grup aşamalarında başladı. Kupanın ilk haftasında sarı kırmızılı ekibimiz Rams Başakşehir'le evinde iki iki berabere kaldı. Geosis Boluspor ise beşinci turda bin dört yüz altmış bir Trabzon Futbol Kulübü'nü dört sıfır eleyerek gruplara kaldı. Kırmızı Beyazlar gruptaki ilk maçında İ K S Eyüpspor'a deplasmanda bir sıfır yenildi. Galatasaray'ımızla Geosis Boluspor bugüne kadar Türkiye Kupası'nda altı kez rakip oldu. Söz konusu müsabakalarda sarı kırmızılı ekibimiz üç kez kazanırken rakibimiz de üç defa sahadan galip ayrıldı. İki takım son olarak yirmi dokuz Ocak iki bin on dokuz tarihinde Türkiye Kupası son on altı turu rövanşında İstanbul'da karşılaştı ve Galatasaray'ımız dört birlik skorla rakibini mağlup etti. Boluspor Trendyol birinci Lig'de bu sezon yirmi iki maçta elde ettiği dokuz galibiyet, beş beraberlik ve sekiz mağlubiyet sonucu otuz iki puanla onuncu sırada yer alıyor.
Galatasaray'ımız Boluspor'la oynayacağı maçın son çalışmasını da tamamlayarak bugün Bolu'ya gitti.
Galatasaray'ımız Ziraat Türkiye Kupası ikinci haftasında Geosis Boluspor'la oynayacağı maçın hazırlıklarını Florya Metin Oktay tesislerinde yaptığı antrenmanla tamamladı. Dinamik ısınmayla başlayan idman üç grup halinde sekize iki pas çalışmasıyla devam etti. Teknik direktörümüz Okan Buruk yönetimindeki antrenman taktik çalışmayla sona erdi. Sarı Kırmızılı ekibimizin kamp kadrosunda Eyüp Aydın, Davinson Sanchez, Dries Mertens, Berkan Kutlu, Günay Güvenç, Gabriel Sara, Ahmet Kutucu, Kaan Ayhan, Elias Jelert, Yusuf Demir, Gökdeniz Gürpüz, Lucas Torreira, Atakan Ordu, Abdülkerim Bardakçı, Jankat Yılmaz, İsa Halidi, Kadir Subaşı, Berat Luş, Çağrı Balta, Alvaro Morata, Efe Akman ve Metehan Baltacı yer alıyor.
Sevgili seyirciler, Alvaro Morata Galatasaray tarihindeki iki yüz sekizinci yabancı futbolcu olarak kayıtlara geçti. Detaylara bakalım.
İspanyol forvet Alvaro Morata'nın transfer edilmesiyle Galatasaray'ımızın tarihindeki yabancı oyuncu sayısı iki yüz sekize yükseldi. Sarı Kırmızılı ekibimiz Süper Lig'in başladığı bin dokuz yüz elli dokuz sezonundan bu transfer dönemine kadar altı kıta ve elli üç ülkeden iki yüz yedi yabancı futbolcuyla sözleşme imzalamıştı. Ara transfer dönemindeki ilk transferini İKAS Eyüpspor'dan milli futbolcu Ahmet Kutucu'yu katarak gerçekleştiren Galatasaray'ımız ilk yabancı transferinde de Morata'yı renklerine bağladı. İspanyol santrafor kulüp tarihimizin iki yüz sekizinci yabancı oyuncusu olarak kayıtlara geçti. İtalya'nın Milan kulübünden satın alma opsiyonlu bir yıllığına bonservisi kiralanan Alvaro Morata, Galatasaray forması giyecek altıncı İspanyol futbolcu olacak. Takımımıza iki bin on birde Albert Riera'nın alınmasıyla başlayan süreçte İspanyol Jose Rodriguez, Iñaki Peña, Juan Mata ve Angelino kadroya katılmıştı. Galatasaray'ımız bin dokuz yüz elli dokuzdan bu yana transfer hakkını en fazla Brezilyalılardan yana kullandı. Sarı Kırmızılı ekibimiz altmış dört yılda yirmi beş sambacıyı kadrosuna kattı.
Instagram hesabımdan zaten
Yugoslavya on altı futbolcuyla bu alanda ikinci, Romanya ise on beş oyuncuyla üçüncü sırada yer aldı.
Sevgili seyirciler, Galatasaray'ımız kendi evinde pazar günü Adana Demirspor'la karşı karşıya gelecek. Maçın biletleri de satışta.
Rams Park'ta yine omuz omuza. Galatasaray'ımız Trendyol Süper Lig Şamil ikinci sezonu yirmi üçüncü hafta maçında Pazar günü saat on dokuzda Adana Demirspor'u Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta konuk edecek. Maçın biletlerini taraftarımız passo nokta com nokta tr adresinden temin edebilecek. Futbol disiplin talimatının elli üçe üçüncü maddesi uyarınca Kuzey Tribün yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, iki yüz altı ve Güney Tribün yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi, iki yüz yirmi bloklarda yer alan seyircilerin elektronik bilet kapsamındaki kartlarının bloke edilmesi suretiyle kombine sahipleri yerlerini belirledikleri dört T C kimlik numarasından birine ya da kulübümüze devredebilirler. Kombine sahipleri de gidemeyecekleri maç için kombinesine ait olan koltuğu tek maçlık olarak satılması için kulübümüze devredebilir ya da sezon başında belirledikleri üç kişiden birine transfer yapabilirler. Kulübümüze devretmiş olduğunuz kombinenize ait koltuğunuz bilet olarak satıldığı takdirde bilet gelirinin yüzde altmışı iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı futbol sezonu kombine alımında indirim olarak uygulanacak. Ligin namağlup lideri Galatasaray'ımızı Adana Demirspor maçında tribünde yalnız bırakmak istemeyen taraftarımız için bilet fiyatları şöyle. Premium on dört bin lira, Deluxe on üç bin lira, Lüks on iki bin lira, Klasik on bir bin lira, birinci kategori sekiz bin lira, ikinci kategori altı bin lira, üçüncü kategori beş bin lira, dördüncü kategori üç bin beş yüz lira, beşinci kategori iki bin altı yüz lira, altıncı kategori bin dokuz yüz lira, yedinci kategori bin elli lira, sekizinci kategori dokuz yüz elli lira.
Sevgili seyirciler, bugün efsanemiz Hagi'nin doğum günü. Kendisinin altmışıncı yaş gününü kutluyoruz. Kulübümüz de güzel bir paylaşımda bulundu. O paylaşımı hemen ekranlarınıza taşıyoruz. Paylaşımda bugün Galatasaray formasıyla unutulmaz başarılara imza, imza atan efsane oyuncumuz Hagi'nin doğum günü. Nice mutlu yıllara Hagi ifadesi kullanıldı. altmış yaşına giren eski futbolcumuzun doğum gününü bizler de bir kez daha kutluyoruz. Sevgili seyirciler, ana haber bültenimizin bu bölümünde bir bağlantı gerçekleştireceğiz. Kameralarımızı Burhan Felek Voleybol Salonu'na çeviriyoruz. Galatasaray Daikin C E V Challenge Cup yarı final ilk maçında Chieri ile karşı karşıya gelecek. Ali Can Baykın bizleri bekliyor. Hemen sözü Ali Can'a bırakacağım.
Teşekkür ediyorum. Burhan Felek Vestel Voleybol Salonu'ndan herkese iyi akşamlar diliyorum. Galatasaray Daikin avantaj için sahaya çıkıyor. S Challenge Kupası'nda ülkemizi temsil eden kadın voleybol takımımız yarı final ilk maçında İtalyan ekibi Chieri'yi konuk ediyor. Mücadele saat on dokuz otuz itibariyle başlayacak. Burhan Felek Vestel Voleybol Salonu'nda maç öncesinde iki takım da son hazırlıklarını gerçekleştiriyor. Kameraman arkadaşım Ali Zenler sizlere bu görüntüleri ulaştırıyor. Taraftarımız da yine yavaş yavaş tribünlere buraya gelmeye devam ediyor. Karşılaşmada Slovakya'dan Jana Niklova ile Kuzey Makedonya'dan Josip Hristov hakem ikilisi görev yapacak. Kadın voleybol takımımız, hatırlayacaksınız, Balkan Kupası'nda namağlup bir şekilde şampiyon olarak S Challenge Kupası'nda yoluna devam etme hakkını elde etmişti. otuz ikili final turunda Yunanistan'dan Tiras, on altılı finaller turunda Alman ekibi Wiesbaden, sekizli finaller turunda İsviçre'den Smash ve çeyrek finalde de Yunanistan'dan Olympiakos takımını eleyerek yoluna namağlup devam etti ve yarı finale yükseldi sarı kırmızılı ekibimiz. Rakibimize baktığımızda Reale Mutua Fenera Chieri ekibi on altılı finaller turunda İspanyol ekibi Kuga, sekizli finaller turunda Kangasala ve çeyrek finalde Portekiz'den Benfica ekibini eleyerek Galatasaray Daikin'in yarı finaldeki rakibi olmuştu. İtalya Ligi'nde otuz sekiz puanlı beşinci sırada yer alıyor rakibimiz. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Maç öncesinde çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Baş antrenörümüz Bigarelli yönetiminde sarı kırmızılı ekibimiz rövanş öncesinde avantaj elde etmek istiyor. Şunu da belirtelim. İki takım arasındaki rövanş mücadelesi on sekiz Şubat'ta İtalya'da oynanacak. Bu maçta alacağımız skor elbette ki çok önemli olacak. İtalya'ya güzel bir sonuçta skorla gitmek istiyor kadın voleybol takımımız ve yarı finalin bir diğer maçında ise Alman ekibi Potsdam'la yine İtalyan temsilcisi Roma Voley kozlarını paylaşacak. Bizler burada mücadeleyi takip edeceğiz. Umuyoruz ki maçın ardından güzel bir galibiyet yayını yapmayı diliyoruz. Galatasaray Daikin'e de bir kez daha başarılar dileyerek Burhan Felek Vestel Voleybol Salonu'ndan yapmış olduğumuz canlı yayını noktalayalım ve sözü tekrar merkeze bırakalım.
Alican, çok teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için. Kolay gelsin. Sevgili seyirciler, Galatasaray Daikin Kadın Voleybol takımımıza da başarılar diliyoruz ve yine voleybolla devam edeceğiz. Galatasaray H D I Sigorta yirminci hafta mücadelesinde deplasmanda Arkaspor'la karşı karşıya geldi.
Galatasaray H D I Sigorta S M S Grup Efeler Ligi'nin yirminci haftasında Arkas Spor'a konuk oldu. İzmir'deki T V F Atatürk Voleybol Salonu Vestel Spor Kompleksinde oynanan mücadeleye erkek voleybol takımımız Arslan, Kovar, Oğuzhan, Patri, Zaytsev ve Ahmet Altısı'yla başladı. Sarı Kırmızılı ekibimiz maçı yirmi beş yirmi üç, yirmi beş yirmi yedi, yirmi beş on altı ve yirmi beş on dokuzluk setlerle üç bir kaybetti. Mücadelede Jean Patri yirmi iki sayıyla en skorer oyuncumuz olurken Ivan Zaytsev on bir sayı, Oğuzhan Karasu ise sekiz sayıyla katkıda bulundu. Galatasaray H D I Sigorta S M S Grup Efeler Ligi'nin yirmi birinci haftasında Cumartesi günü saat on dokuz otuzda Bursa Büyükşehir Belediyespor'u ağırlayacak.
Galatasaray erkek basketbol takımımız Basketbol Şampiyonlar Ligi son on altı turu J grubundaki ikinci maçında Manisa Basket'le karşı karşıya gelecek. Şimdi sizleri maça doğru haberimizle baş başa bırakalım. Galatasaray erkek basketbol takımımız Basketbol Şampiyonlar Ligi son on altı turu grubundaki ikinci maçında Manisa Basket'le karşı karşıya gelecek. Muradiye Spor Salonu'nda oynanacak maç beş Şubat Çarşamba günü saat yirmide başlayacak ve T V Bu Spor ikiden canlı olarak yayınlanacak. Gruptaki ilk maçında Rytas Vilnius'a seksen altı altmış altı kaybeden Galatasaray'ımızda Otis Livingston on dört sayıyla en skorer oyuncumuz olurken Wallace ise on bir sayı üretti. Manisa Basket ise gruptaki ilk maçında İspanyol Unicaja Malaga deplasmanına çıktı. Maçı doksan bir yetmiş üç kaybeden Ege temsilcisinde Fabian White Junior yirmi üç sayıyla en skorer oyuncu oldu. A Milli Kadın Basketbol takımımız Avrupa Şampiyonası elemelerinde yarın saat on dokuzda İzlanda ile karşı karşıya gelecek.
A Milli Kadın Basketbol takımımız iki bin yirmi beş Avrupa Şampiyonası elemeleri F grubu beşinci maçında İzlanda'yı ağırlayacak. Kocaeli'deki Şehit Polis Recep Topaloğlu Spor Salonu'nda oynanacak müsabaka yarın saat on dokuzda başlayacak. Elemelerde oynadığı dört maçı da kazanan ve grup liderliğini garantileyen Türkiye, Çekya, Almanya, İtalya ve Yunanistan'ın ev sahipliğinde on sekiz yirmi dokuz Haziran'da düzenlenecek şampiyonaya katılma hakkı elde etti. Milliler üst üste ve toplamda on birinci defa yer alacağı Avrupa Şampiyonası'na kayıpsız gitmeye çalışacak. Çıktığı dört karşılaşmada bir galibiyet, üç yenilgi yaşayan İzlanda ise dördüncü ve son sırada yer alıyor. Ay Yıldızlı ekibimiz İzlanda'da oynanan ilk maçı yetmiş iki altmış beş kazanmıştı.
Ekrem Memnun'un baş antrenörlüğünü yaptığı A Milli Kadın Basketbol takımımızın aday kadrosunda Galatasaray Çağdaş Factoring'den Meltem Yıldızhan, Ayşe Cora, Derin Erdoğan, Gökşen Fitik ve Kuanitra Honixworth de yer alıyor. Milliler bin dokuz yüz altmış dört yılında başladığı resmi maç serüveninin dört yüz kırk beşinci sınavını verecek. A Milli Kadın Basketbol takımımız geride kalan dört yüz kırk dört resmi müsabakada iki yüz altmış bir galibiyet ve yüz seksen üç yenilgi yaşadı.
Milli basketbolcumuz Gökşen Fitik Avrupa Şampiyonası'nda takımına güvendiğini açıkladı.
Galatasaray Çağdaş Factoring forması giyen A Milli Kadın Basketbol takımımızın oyuncularından Gökşen Fitik, katılacakları Avrupa Şampiyonası'nda adım adım ilerlemeyi hedeflediklerini belirtti. İzlanda ve Romanya maçları öncesi açıklamalarda bulunan milli basketbolcumuz, Avrupa Şampiyonası'na gitmeyi garantiledikleri için mutlu olduklarını söyleyerek, akım olarak bir üst seviyeye nasıl çıkabiliriz, birbirimize ne katabiliriz ve Avrupa Şampiyonası'na daha hazır nasıl gidebiliriz diye bakmak istiyoruz. Önümüzde iki maç var. İkisinde de oyunumuzun üstüne katarak maçı kazanıp yolumuza devam etmek istiyoruz ifadelerini kullandı. Avrupa Şampiyonası için takıma güvendiğini aktaran Gökşen Fitik, son Avrupa Şampiyonası'nda istediğimiz sonuçları alamadık ama biz yine de oralara çok farklı hedeflerle gitmiştik. Şanssızlıklar da yaşadık. Bazı istenmeyen durumlar yaşandı. Bir daha aynı hataları yapmayarak diğer şampiyonalara hazırlanmak istiyoruz. Potansiyelimizin de farkındayız. Bu takımdaki herkes çok değerli. Ne olursa olsun turnuvalara gittiğimizde adım adım ilerlememiz lazım. Bunun için de elimizden gelen her şeyi yapacağız şeklinde konuştu.
Kulübümüzden gelen başsağlığı mesajıyla ana haber bültenimiz devam ediyor. Bir dönem futbol A takımımızın formasını giyen eski sporcumuz Sergen Yalçın'ın kardeşi Gürsoy Yalçın'ın vefatını üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız. Merhum Allah'tan rahmet, Yalçın ailesine ve sevenlerine başsağlığı dileriz. Sevgili seyirciler, böylelikle on dokuz sıfır beş ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız. Mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.